Dünyada öyle ülkeler var ki haritada gözünüzden bile kaçabilir. Nüfusları ve yüzölçümleriyle mahalle boyutunda olsalar da kendilerine özgü sistemleriyle dikkat çekerler. San Marino yalnızca 61 kilometre karelik bir alanı kaplar ama kökeni 301 yılına dayanır. Roma zulmünden kaçan Hristiyan taş ustası Marinus'un Monte Titano'ya sığınarak kurduğu topluluk, günümüzde turizm, posta pulları ve hatıra paraları gibi özgün gelir kaynaklarıyla ekonomisini ayakta tutuyor. Liechtenstein, 160 kilometre karelik yüzölçümüyle Avrupa'nın en küçük ülkelerinden biridir. 1606'da Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'na bağlı topraklar olarak doğmuş, 1719'da prenslik haline gelmiş ve 1806'da bağımsızlığını kazanmıştır. Bugün düşük vergili finans sistemi ve gizlilik avantajı sunan bankacılık sektörüyle kişi başı gelirde dünya liderlerinden biridir. Monako, 1297 yılında Cenevizli Grimaldi ailesi tarafından ele geçirildi ve 1861'de Fransa'dan resmen bağımsızlaştı. Sadece 2 kilometre karelik yüzölçümüne sahip bu ülke, bugün lüks yaşam tarzı, Monte Carlo kumarhaneleri ve Formula 1 Grand Prix'si ile tanınır. Ekonomik refahını büyük ölçüde vergi muafiyetleri, turizm ve emlak yatırımlarına borçludur. Tuvalu, 1978'de Birleşik Krallık'tan bağımsızlığını kazandı. Pasifik Okyanusu'nda 9 küçük ada üzerine kurulu bu ülkenin nüfusu yalnızca 12 bin civarındadır. Karasal kaynakları kısıtlı olan Tuvalu, TV, internet alan adını küresel yayıncılara kiralayarak dijital çağda beklenmedik bir gelir kaynağı yarattı. Nauru, 1968'de bağımsızlığını ilan etti. Uzun yıllar boyunca zengin fosfat yatakları sayesinde kişi başına düşen gelirde dünya lideri haline geldi. Ancak rezervlerin tükenmesiyle birlikte ülke büyük ekonomik zorluklarla yüzleşti ve dış yardımlara bağımlı hale geldi. Vatikan, 1929'da Laterano Antlaşması'yla bağımsız bir şehir devleti oldu ama tarihi Hristiyanlığın ilk yüzyıllarına kadar uzanır. Sadece 800 kişilik nüfusu ve 0,49 kilometre karelik yüzölçümüyle dünyanın en küçük devleti olan Vatikan, Katolik dünyasının merkezi olarak dini diplomasi, bağışlar ve müze gelirleriyle ayakta duruyor. Bu mikro devletler küçük olabilir ama kuruluş hikayeleri, stratejileri ve özgün gelir kaynakları onları sıradan ülkelerden çok daha ilginç kılıyor.